Bir haftalık yemek parası mı diyorsun? İskender siktir.
2-1 edeceğime bir İskender. 3-1 edeceğime bir duble İskender yerim amına koyayım. Outback banlayalım.
Oy.
Duble İskender de yeriz bu arada. O kadar uzun zaman oldu ki be İskender miskender yemeyelim.
Ben diyordum tam. Tam diyordum. Leblebi yutkunuyordum, orada kaynadı. İskender yemeyeli bayağı oldu ya.
Ah şalet. Osman savunma şalet.
Güzel oynarız.
Kaydı banlamayalım.
Alırsın ama ya. Öyle de bir avantajımız oluyor bizim.
Keçir banlayalım. Kaydı banlamayalım, ben kaydı alırım. Açarız.
Yok işte diyorum ya, rakip almasın.
Gidip yemedik mi geçen gittiğimiz yere? Geçen gittiğimiz yer dedim bir sene önce amına koyayım. Askere gidecektim ben. <laughs> Askere gidiyordum ben amına koyayım geçen gittiğimizde dedim.
Uy.
Yok lan, askerden geldikten sonra da 5 ay oldu amına koyayım.
Kuymak, demli çay. Yalnız Büşra bir kuymak yapar. Üf.
Ay, yenge hep yapıyor da hiç bize yok yani. Kayıt banlandı bu arada.
Ya Mira verelim.
Mira verelim.
<laughs>
Mira verelim abi. Mart'ta diyorsun. Haziran'dayız. Amcık 3 ay olmuş.
Aa, adam hello yazdı lan. Artık tuhafıma gidiyor ama.
Yukarıdan mı başlıyoruz?
Biz de onlara selamun aleyküm yazalım kardeşim. Tarafımız belli olsun. Üst mü başlıyoruz? Okey. Ben şunu artık bir impact alayım. Hatırladım.
Ben de bir kapkan oynayayım bari. Sakal çoğu zaman banlanıyor Ranked'da. Öyle evet. Ya amcık. Lafın gelişi söyledim onu ya. Ki Mart'ta da askere gitmiş olsaydım gene gelmiş olacaktım. Emre, öyle düşün yani. Bedel ödendi. 40 bin lira. Ay.
Protect the bombs.
Surya in place. Camera feed up and running. Laser gate in place.
Device positioned. Changing mags. Device set.
Camera feed up and running.
Device set.
Be advised, a bomb location has been compromised. 10 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Swapping mag.
Paşa. Neredeymiş o ya? Lan paşa.
Balkon mu?
Balkon balkon. Sandalyelerin arkasına oturmuş amına koyayım, açık kesiyormuş orada. Eş kanka.
Okay, hala drone atıyor ya.
Joining.
Eş hala balkonda. Eşlere patlat. Üst katta camda seni kesiyor.
Amına kodumun çocuğu ya. İçeri girdi.
Please hold solo.
One downstairs main door. Lobby. One lobby, another balcony.
Friendly, last operator standing.
Balcony in. Another lobby. Maybe. Maybe.
Planting on the ping, planting on the ping.
Oğlum, işte diffuser olmaz ki. Gökay.
Planting on the ping again.
Planting.
Op 4, last operator standing.
Ping 4.
Banyoda mı herif amına koyayım?
Maybe run out balcony bro.
Down to 15 seconds.
What the fuck?
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Bak ben bunun yerinde olsaydım balkondan kaçmıştım bu arada. Şu balkondan çıkmıştım.
Aşağıya oynayalım ya.
2-2.
Sonucunda oyu belirleyecek.
Aha aşağı.
Aşağıdan yana kullandı.
Hadi bak.
Çeviriyormuş değil mi şimdi son saniye yukarıya. 4 oldu aşağısı.
Hayır amına koyayım 1v1 ya çok güzel oynuyordu.
Elektrik yok.
Mute var.
Elektrik yok.
Mute var artık, yapacak bir şey yok.
Mute benim kanka. Bu mute'lerin yeri var abi. Sipariş geldi bana amına koyayım. O mute'lerin yeri var ya. Cehalet.
Protect the bombs.
Cehalet kardeşim. Cehalet.
Hayır 1v1 kalınca buraya koy, buraya buraya. Sayın Mute kardeşim. Tam buraya koyarsan Gökay hem reinforce hem drone deliğini tutarsın. Öbür türlü şey alıyor Twitch. Ha bunu al, ha bunu al.
New feed active.
10 seconds remaining.
Ha birini de buraya koy kanki.
Nereye? Buraya mı? Bu ne alakalı?
5 seconds and counting.
Ha, o sol duvar önemli. Ben sağ duvarı impact'te tutacağım.
Increased surveillance on bombs. Op 4 has a defuser.
Feed up.
Yani bunu bile alabilirsin yani o derece.
Yes.
Buralarımızı atma.
Up and running.
Ama ilkinde ölmen lazım yani. Çünkü ben
Main kapıya koşuyor biri. Maverick main kapıya koşuyor. Nomad var.
Barrier activated.
Outside fence.
Be advised, Op 4 has located. Op 4 last stop standing.
5 IQ amına koyayım.
Maverick main kapıdaydı galiba en son.
Op 4 eliminated.
Paşacığım.
Mission successful.
Güzel oğlum benim. Bebek oğlum benim. Sen niye yaramaz bir çocuğun bu sabah?
Beni gördün mü?
Gördüm gördüm. Sen neden yaramaz bir çocuk oldun bu sabah? Ha? Ha aşkım. Neden yaramaz bir çocuk oldun sen?
Bir yaşlarına kadar çok yaramaz oluyorlarmış.
Sürekli bilgisayar masasının üstüne geliyor. Hadi git. Dolaş. Dolaş. Hadi. Mapkan mapkan onları kırıyor bu ibne. O zaman ben üstün yeteneğimle bir Caveira oynayayım abi.
Hayda. Hayda.
Günaydın Keşmeyin, hoş geldin. Can Savaşkan kademeli abone için teşekkür ederim kankacım.
Geliyorum ben hemen.
7. ayın kutlu olsun, hoş geldin. Eyvallah. Caveira oynayalım ya.
Protect the bombs.
Essential launching. Safety is deployed.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Caveira'yla duvar kapatacağız. Bu kaderimiz bu.
Down to 10 seconds. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. A bomb has been located by Op 4.
Repair car garage.
You have been spotted.
Hey, can you come on side, please?
Monty inside A, Nomads at 2. I need help. Back. Inside office.
Where's the rest of you? Breaking your challenging, but I found ways to have fun.
Diffuser bende.
Op 4, last operator standing.
Oğlum interrogation atıyorum desene. Ay ananı sikeyim. Aşağıdan giriyor Gökay.
Nereden geliyor kanka aşağı?
Garajdan, garajdan.
Garajdayım kanka.
Anasını sikeyim, bir de nok ya. Diffuser nerede?
Main lobby. Main kapı. Almış.
15 seconds.
So, solo.
10 seconds to go.
Solo, top, top, top. Master.
Friendly is victorious. Hostiles eliminated.
Orada olduğunu bilmiyordum bu arada.
Silverboş hoş geldin, aleykümselam. Burada Bodrum'dan birinci kata çıkan merdivenlerin arkası soft duvarı, oraya ufak delik açabilirsin. Hem Bodrum'dan hem ana kattan gelenleri düşürüyorsun. Neresi lan? Bodrum'dan birinci kata çıkan merdivenlerin arkası.
Solaryumu diyor herhalde.
Yok yok, solaryumu demiyor. Anladım ben nereye dediğini. Main lobby merdivenin tam üstünde bittiği yerdeki tahtayı diyorsun değil mi Cashmain?
Nereymiş lo orada? Bir drone'una göstersene.
Göstereceğim şimdi. Sanırım orayı diyor. Main lobby'den sola aşağı.
Bir bakalım, bilmiyorsak öğrenmiş oluruz.
Sanırım göster, hani söylediği yer şey.
Default bir yer mi? Default'sa biliyoruzdur da. Bazen böyle manyak spotlar oluyor ya. Geçen beni burada şalede neydi o Azami. Amına kodumun çocuğu bir açı açmış kendine. Güzel vurdu piç.
We need to locate a bomb.
Ha bakıyorum da ondan.
Şurayı diyor herhalde. Burayı diyorsun değil mi Keşmeyin?
Lobiyi nereden bulacak la burada? Burada değildir ya.
Ya orayı diyor ya da merdivenin üstünü diyor. Aynen orası diyor. Evet orasıymış.
Lobiyi nasıl vuracaksın la oradan?
10 seconds to go.
Reis. Oradan lobiyi nasıl vursun oğlum?
5 seconds to insertion.
Bu adamın o merdivene gelmesi lazım.
A bomb must be located and defused.
Bro bunlar şey tutuyor.
Yarrağımı mı?
<laughs> Library tutuyor bunlar. Evet bir de Mute'lem tutuyor. Ananı sik.
Dokta bodrumdan çıkan merdiveni kesiyor. Öldüm amına koyayım direkt.
Repulsion device planted.
Located a bomb. Bomb has been located. You have dropped the defuser.
Şuradan şu açıyı görsem çok güzel olur.
Arka merdiveni de ben kesiyorum kanka. Main lobby merdivenini.
The defuser has been recovered.
Device planted.
You can breach, bro, you can breach.
Yeah.
Op 4 last stop standing.
Dok en son alt kattaydı kanka.
Oo!
Güzel.
Op 4 eliminated.
<laughs>
Friendly mission successful.
Nasıl vurdun lan?
Çok iyiydi lan.
Bana açı tutmuş pezevenk ya. Okey Perseus'cum, iyi oyunlar ya. Ay, aşağıya alırlar herhalde artık eşek değillerse. Eşekler midir Osman?
Bunlara ha ben hala kulaklardayım amına koyayım. <laughs> Kulaklara çakmıştık yine çakacağız dediydim.
Osman bir şey diyeceğim bu arada.
Evet.
Bunlar mute alırlarsa yapacak bir şey yok. Senin Twitch oynaman lazım. Mute'a karşılık.
Döneriz. Döneriz hemen.
Aşağı alırlarsa.
Bence aşağıya alırlarsa senin bir Maverick'in var.
Maverick mi?
Flores.
Ben Maverick oynamayı bilmiyorum ki kanka.
Ha.
İstiyorsan şey yapalım. Diğer yerde yaptığımız taktiği yapalım. Maverick keseyim ben.
Ama sezonun sonu şimdi takıma çok ne yapayım?
Ben duvarı keseyim, sen açı tut. Maverick'le ben keseyim, sen açı tut.
Olur, o da olur. Yani şimdi günü yani şey son gün yani.
Use your drone to locate a bomb.
Aha.
Hani yapmadığımız şeyleri yapalım. Hani bir sonraki sezon biliyorsun çok takım çok değişiyor.
Aşağısı.
Ya Pundisinden tut çağrısına kadar geliyor kardeşim.
Drone has located a bomb.
Hani her yer var mı diyeni de alıyoruz. Sorun şey yani hani adam ha,
Yeni sezonda yok kardeşim o. Yeni sezonda her yer var mı diye ne almıyoruz. Last Division.
10 seconds before insertion.
Maverick dedin değil mi? Aldım Maverick.
5 seconds before insertion. You've located a bomb.
hani şey diyorum adamlar en azından Maverick oynayacağız ama ne yapması gerektiğini söyleyelim.
Make your way to its location and defuse it.
Spawn'a bakmadan nasıl geçiyorsun ya? Bir de ace olacaksın ha.
Device planted.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öldü. Yakabilirsin kanki. <laughs> Demire vurdum. Come on.
Come on.
Come on.
Come on. Evet.
<laughs>
Make a new hole.
<laughs> LOL.
Bu sefer baltayı taşa vurdun kardeşim. Aa, ayakmış lan o. Motorun üstünde. Cesareti güzel. Terk et orayı Gökhan.
The defuser is no longer in your possession.
Ha, attı diffuser'ı.
Now
Al hediyesi, al hediyesi. Solda hediyesi gördün. Çöpün arkasında. Main kapı vardır bir tane. Main merdiven. Çok iyi. One in smaller guys.
One in small room, guys.
Can you Put
Can you put smaller room? Put smaller room? Yeah.
Şey atıyor, fuse atıyor small room'a.
Blue is clear.
Aim, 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 aim.
One in connector.
Gir gir gir, temiz artık gir. Merdivene bak ama, merdivene bak ama. Siklet onu. Onu siklet, merdivene bak.
Oh my god. One car garage, one wine cellar. Jäger top is main. Going to kitchen. Jäger still in kitchen on ping.
Çok iyisini ekledim bu arada. Kamera bakmıyorlar bak. Garajdadır.
Still in kitchen. Go plant. Go plant. I call you if he comes with main.
Aynen. Al git ya, al git.
Coming with me.
Aa!
Down to one friendly. 15 seconds left.
Anti.
5 HP.
Run, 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 run.
Run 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 run. Run.
10 seconds remaining.
You need to go.
You need to
5 seconds remaining.
Hard right. 5 HP.
Last stop standing.
Yapamaz ki bir şey.
The time limit has been reached.
Bak biri de garajdaymış, gördün mü?
Uyu lan it mi?
Orospu çocuğu. Şeyi baitlemiş. Neydi onun adı? Maestro'yu.
Şimdi bunlar nereye alacak? Yukarıya mı alacaklar?
Aynen aynen.
Yukarıya alacaklar.
Jäger pici orada pusuya yatmış. Ama tahmin ettiydim.
Arçarı hoş geldin kankam. Yeni sezon akşam, bu akşam Temmuz 7'de mi?
4 gibi gelir ya 16'da.
Oğlum bu akşam saat 16 diyorlar. Nasıl 7 Temmuz?
5'te olur, 16'da olur canım.
Temmuz 7 demiş oğlum adam.
Tweet atıldı mı? Tweet mi atmışlar?
We need to locate a bomb.
Bilmiyorum.
Aga öyle olursa Tarkov da şey oluyor. Wipe geliyor Tarkov'a. Hangi birini yapacağız?
Allah bilmiyorum kardeş.
Ben Tarkov'da kaça kadar geldin? Gökay? Level olarak.
40 falan galiba.
40 mı? Helal.
Temmuz 7'de geliyor.
10 seconds before insertion.
İnternetten baktım tekrar bakalım diyor. Tweet falan var mı herhangi bir bildirim?
5 seconds to go.
Tweet'e bak, aynen tweet'e baksın.
Sen şey olduğunu 16 olduğunu nereden çıkarttın lan?
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Şey diyor ya enişte. Enişte bana. Stuttgart. Amına kodumun Tarkov'u da sardıkça sarıyor ha.
Marco güzel oyun ya.
Vallahi öyle bir giriyorsun öyle. Ya bir iki görev yapayım çıkıyorsun. Çıkayım diyorsun. Günlük görevdir vesaire. Daha da salamıyorsun. Bugün bir faktöre girdim.
K9 clear.
Lobby. Lobby. What in lobby?
You located a bomb.
Kapkan trapleri var, dikkat et. Burada adam var.
Device ready.
4 last stop standing.
Planting.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser. You have located a bomb.
Nerede lan?
KDA seviliyor herhalde.
Devletirler mi kardeşim?
Op 4 eliminated.
Beynim yandı amına koyayım.
ADA save abi.
2 saattir arıyorum.
Ay, yeni sezon gelmedi, yok. Yeni sezonda neler geliyor? Yeni sezonda yeni bir hero geliyor. Yeni bir silah geliyor. Yeni bir map. Zaten bu yeni gelen map var. Onun dışında yeni map gelmiyor bildiğim kadarıyla. Ondan sonra silahlarını ayarlayabildiğin bir antrenman sahası geliyor. Başka ne var Osman?
Türkçe şey geliyor. Seslendirme.
Bir seslendirme mi geliyor?
Aynen aynen.
Ha, ekran sallanmasını kesme muhabbeti geliyor. Doğru.
Türkçe seslendirmesi belki ikinci şeyde de gelebilir. Güncellemesinde.
Aratıyorum.